Anne karnında hiç gün görmeyen bir çocuğu bile Allah doyuruyor. Bir taşın içinde hiç hava yok, bir şey yok orada ya. Taşın içinde Allah-u Teala karıncayı besliyor. Doğru mu? Ya kullarım, yeme içme bunlar mesele değil. Siz bunun için yaratılmadınız kullarım. Siz benim davamı en tepeye çıkaracaksınız. En yukarı çıkar. Sizi bunun için yarattım ya. Siz Allah'ın yeryüzündeki halifelerisiniz. Ama yatmakla bu iş olur mu? Olmaz. Evet. Bu zatlara bu hadis oldu hüccet. Bu tarikat, bu İslam, bu Kur'an adamlarına bu hadis-i şerif delil oldu. Resul'ün menzili oldu muhabbet. Resulullah'ın makamı muhabbet olmuştur. Muhabbet. Nebiler reşk eder anla keramet. Nebiler gıpta eder. Ey güzel kardeşim, şu kerameti anla. Müminlerin birbirini sevmesine nebiler gıpta ediyor. Gıpta ile bakıyor. Beraber haşrol bu ehli sohbet. Bak ne diyor İsmet babamız? Seyittir kendisi. Bu sohbet ehli kıyamete beraber kalkacak. Yarın benle kalkacaksın biliyor musun kıyamete? Bayram hocamdan duydum. Şehit Bayram hocam. Allah diyor kıyamet günü diyor hocaları en son cennete koyacak diyor. Ya Resulallah dediler. Hocalar, alimler niye böyle geç giriyor? Allah diyor. Ama hakiki hocadan bahsediyoruz ha. Öyle arızalı, sıkıntılı değil. Ehl-i sünnet ve cemaat canını dişini Allah rızası için takan insanlar. Allah bizleri öyle eylesin.
Amin.
Allah diyor böyle hocaları diyor en son sokacak cennete. Ya Resulallah niye bunları en son sokacak? Mevla'nın peygamberi Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah diyor alimlere soracak. Bu adamdan razı mısın? Ona göre bunu koyacağım cennete. Allah seni bana soracak. Ona göre. Bugün millette ne edep kaldı, ne ahlak kaldı, ne saygı kaldı. Ama görüşürüz ahirette. Kimseyi tehdit etmiyorum. Allah'ın dinine sarılanlara Mevla böyle bir efendim kota veriyor, kontenjan veriyor. Bunu peygamber söyledi. Soracağım seni diyor. Soracağım seni diyor aynı cemiyet içinde olduklarına. Ondan sonra diyor koyacağım cennete diyor. Beni de peygambere soracak. Hepimizi peygambere soracak. Ama işin ucunda böyle de bir durum var ey Müslümanlar. Bugün adam abdestsiz, namazsız, iyilere sözüm yok. Bir öğretmenin karşısında el ayak pençe duruyor. Bir cami imamı olsun, bir ilim adamı olsun saygı duymuyor. Kimsin sen ya? Nesin sen lan? Ama Allah soracak seni bana.
Dökeceğim dişlerini ahirette. Görüşürüz. Bu iş öyle ama yok. Konuşmaya sıra gelince mangalda kül bırakmıyoruz. Bir öğretmene, bir mühendise, bir müteahhide, bir doktora, bir efendim sağlık personeline duyulan saygı bir ehli ilim, ehli din, ehli İslam adama duyulmuyorsa bu millet bitti demektir kardeşim, hiç kusura bakma. Ha, her zaman biz kimseden saygı beklediğimiz yok ama Allah rızası için Mevla'ya verdiğin değer nispetinde bunlara saygı duyar.